Merhaba sevgili anneler, anne adayları, babalar ve baba adayları. İçinde bulunduğumuz malum süreçten dolayı bebeklerimizin rutin kontrolleri maalesef biraz aksadı biliyorum. Bu sebeple hem kendi hastalarımdan hem de burada sizlerden en sık aldığım sorular doğrultusunda paylaşım yapmaya çalışıyorum. Bugün konumuz da yine D vitamini. D vitamini ne zamana kadar kullanmamız gerekiyor? Bugünlerde bu soru sıkça gelmeye başladı. Evet, D vitamini doğuştan itibaren bebek doğduktan sonra 400 ünite olarak bebeklere vermeye başlıyoruz. Çünkü bebeklerimizin bunu dışarıdan almaya ihtiyacı var. Kemik gelişimlerinin güzel ilerlemesi için buna ihtiyaç duyuyor bebeklerimiz. Peki ne zamana kadar kullanalım? Ne zaman keselim D vitaminini? En az 1 yaşa kadar kullanılmasını ben mutlaka öneririm. Ek durumlar olmadığı sürece. Ve de artık aslında güncel öneriler doğrultusunda D vitamininin 2 yaşa kadar kullanılması öneriliyor. Ama 1 yaş civarında yapılacak olan rutin tetkikler içerisinde D vitamininin de bakılmasında fayda var. Bu ilerleyen süreç için yol gösterici olacaktır. Yani sonuç olarak D vitaminini en az 1 yaşa kadar kullanılmasını, mümkünse de 2 yaşa kadar aslında kullanılmasını ben önermekteyim. Kendinize ve çocuklarınıza çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.